Selamlar millet. Bugün 3'e Tek'te ne yapıyoruz arkadaşlar?
Malum herkesin bildiği üzere artık hafta sonları karantina, belli saatler çıkmama yasağı var.
Evet. Evet, pandemi nedeniyle.
Biz de çıkamıyoruz her insanın olduğu gibi. Ne yapalım ne yapalım derken bu hafta sonuna 48 saat uyumayalım dedik.
Uyumayalım dedik.
Evet.
Öyle bir delilik, saçmalık bir şey yapalım dedik.
Çok güzel bir içerik.
Bunu değerlendirelim dedik. Nasıl yapsak, nasıl yapsak dedik, uyumayalım bari, bir şeyler yapalım. Size 48 saatimizi nasıl uyumadan geçirdiğimizi saat saat, dönem dönem, aralık aralık aktaracağız.
Göstereceğiz.
Evet, aynen bu şekilde olacak.
Yani doldurabildiğimiz kadar doldurmaya çalışacağız.
48 saatimizi uyumadan.
Normalde hepiniz ne yapıyorsunuzdur evde? Bilgisayar, telefon falan gibisin.
Başlamış olduk şu an, giriş yapmış olduk.
Aynen öyle. Giriş yapmış olduk. Saatte
Saati göster.
11:59 şu anda. Aynen öyle. 12 Aralık.
2 gün sonra pazartesi saat 12'de video
12'de
Trafo patladı bizim binanın.
bitiyor.
3 fazla bizim bina.
Yani gerçekten uykudan öleceğim artık.
12'de
Çok zor bir şeymiş ya. Nasıl daha bir gün daha dayanacağım ki?
Videonun ilerleyen dakikalarındayız. Burada Uğur abimizin kendine yaptığı sporcu kahvaltısı var.
Ben hazırladım yemeğimi, yemeğe gideceğim.
Burada afiyet olsun hocam.
1 saat 35 dakika olmuş. Benim uykum geldi.
Saat şu anda netle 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 neyse. <laughs> 1:53 saat şu anda. Netflix'ten film arıyorum bir yandan. Hiçbir şey bulamadım gerçekten yani. Daha ilk saatten çok sıkıntı olacak gibi geliyor yani, bilmiyorum. Diğerleri ne yaptı onları da bilmiyorum. Daha konuşmadım. Bakalım 1:50 başladık. Yani başlayalı daha 1 saat 53 dakika oldu. Öyle söyleyeyim.
Evet, bugün yanımda Mehmet var.
Dikkat et bebeğim.
Mehmet'le bugün ne yapacağız Mehmet?
Fındık toplayacağız.
Mehmet dün fındıklarını topladı. Fındık yiyecek. Fındık, ne kadar fındığınız var?
Biz fındık ağasıyız bebeğim.
Çok fındıkları var. Bugün yanımızda Deniz de var. Deniz merhaba de.
Selamünaleyküm. Allah.
Deniz de benim arkadaşım.
Selamünaleyküm. Patates.
Saat şu anda bu sefer netli artık ama. Neyse ben söylüyorum 15:10. Netlemiyor anlamadım. 15:10. Oturduğum yerden hala kalkmadım. Video montajlıyorum. Burada thumbnail'i hazırlayacağız. Öyle. Zaman bir şekilde geçiyor yani. 4:54. Hala kalkmadım bilgisayardan TFT öğrenmeye çalışıyorum. Demir bir oldum. Gayet iyi. <laughs> İyi bir başarı. Buradan da mail atıyorum işte.
Durumlar nasıl?
Hocam bir cips keyfimiz vardı. Onu da şey yapma ya. Durum iyi. Benim 2 saatim falan var. 12'de yatarım ben.
Hadi be.
Bitti benim.
Psikolojik galiba. Benim de bir nedense bir uykum gelmedi değil yani. Bir psikolojik bir etki var ya sanki üzerimizde.
Ya şöyle.
Ya normalde bu saatte uykumuz gelmez ama sanırım buna direnmeye psikolojimiz olduğu için sanırım daha böyle bir yorgunluk basıyor gibi.
Şöyle diyeyim. Birazdan ışıkları kapattığımızda benim uykum gelir. 12'de de ben giderim yatarım.
Aa, hemen öyle uyumak yok ya.
Sen bir şöyle bir 24 saatinde olur. 24 saatinde olur oğlum, ben uyuyacağım falan diyor. Öyle saçma şey mi var?
Yok.
Uyumuyorum abi.
Ya biz iki kişi mi devam edeceğiz abi, öyle bir şey yok yani. Bir kafadan bir 24 saatini şey yap.
<laughs> Abi uyumuyorum. Uyumuyorum.
Yani uyursan da biz karışmayız.
Twitch izliyoruz buradan.
Ne yapacaksın?
Her an her şey olabilir.
Hırsız oğlum.
22.36. Bu netlemiyor ama karanlıktan tamamıyla. Valorant oynuyorum şu anda. Evet, oyun başladı. Gidiyorum ben. Yapacak bir şey yok, ne yapayım?
Arkadaşlar şu an saat 2:30. Uyku yok ve sıkıldık. Şimdi de kelime oyunu yapacağız. Değişik bir şey biliyorsunuz zaten kulaklıkla. O kulaklığı takacak, ben de ona tahmin etmesini şey yapacağım.
Başla.
Duyuyor musun?
Ne?
Hayır, bağırma, bağırma, bağırma.
Tamam.
Bağırma, bağırma.
Başladıysa başladı da bana.
Tamam.
Tamam mı?
Başladı.
Başladın. Tamam.
Ayı govan.
Karyola.
Ayı govan.
Karnaval.
Ayı govan.
Adam akıllı ecele.
Ayı govan.
Kar. Kar var mı?
Ayı, ayı, yı, yı, yı.
Ay. Ay. Ayin. Ay çiçeği.
Ah, curnata.
Çikolata.
Cur. Zor kelimeler seçtim. Curnata.
Bir daha yap. Yap yap, bileceğim, yap yap.
Cur.
Cur.
Nata.
Curtala.
Nata.
Cur doğru mu? Cur.
Na. N. N.
T.
N.
T.
N. N.
I.
Nide.
Çorap.
<laughs> Cur.
Curcuna.
Cur. Nata.
Oğlum öyle bir kelime mi var?
<laughs> Tamam ya, Allah kahretsin. Kitaplık.
Kitaplık.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Okyanus.
Oranteros.
Okyanus.
Onyekuru.
<laughs> Ok. Ok. Ya.
Ya en başına bir kelime yap bir.
Ok.
Ovut.
Ok.
Ot.
O.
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 Ok.
Of.
Yanus.
Oh doğru mu o? Ot.
K.
T.
Değiştir, değiştir.
Ot.
Ot değil. Ok.
Ok. Ok.
Yanus.
Oklava.
Yanus. Ok.
Ok.
Yanus.
Okyanus.
Doğru. Tamam.
Okyanus. Battaniye.
Battaniye.
Hayır. Battal Gazi.
Değiştirdi lan bu.
Hayır. Oğlum aynı kelime.
Değiştirdi bu.
Aynı kelime. Aynı kelime. Battal Gazi. Bak. Bat.
Bat.
Dal.
Tan.
Ha, dal.
Battal.
Gazi. Gazi.
Battal gaz.
Battal Gazi. Z.
Battal Gazi.
İ. Battal ya.
Ha.
Çıngırak.
Çırak.
Çın, çın, bak çın,
Çıt.
Çın,
Kıt.
Çıngırak.
100 lira.
100 lira.
100 lira.
<laughs> Hayır değil, değil, değil.
Değil mi?
Çın, çın, Yakın, yakın, yakın.
Cız. Çıt. Kıt.
Çıngırak. Gırak.
Kısrak.
Gırak.
Gırtlak.
Değişiklik.
Gençlik.
D, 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 D.
T. G. D.
Bak. D, H, D, cepte.
D.
Değişiklik.
Niz.
Değişiklik. Değişiklik.
D.
<laughs>
D.
Değişiklik.
Başladığın zaman dokun bana. Tamam.
Profiterol.
Portföy.
Pro. Pro.
Po.
Pro. R. Pro. Fitrol.
Fitrol değil lan o.
Ya saçmalama lan. Duymuyorsun, almalsın, gerizekalısın.
Ne?
Aynen he, evet. Profiterol.
Pet.
İlk harfi doğru.
Kanka.
Pro.
Petrol.
Pro. Pro. Fitrol. Profiterol.
Portföy.
Alakası yok. Geç onu, geç.
P değil.
Bırak. P. P.
P.
P.
Por.
Hayır.
Ter.
Sadece P. En başı pro.
Po.
Pro. R. R. Bak. R.
Pr.
R.
Pr.
R. Pr.
Pr.
Pro. O. O.
Pro.
Pro. Cepte.
Pro.
Fi.
Profiterol.
Evet. Profiterol. <laughs> İkinci.
Enflasyon.
Ezberçime.
<laughs>
Aç kapıyı. He.
Enflasyon.
Enflasyon. Biraz söyle.
Enflasyon.
Bir F ile başladın eminim. F ile başlıyor. F'ten sonrasını söyle.
Hayır.
F ile başlamıyor mu?
Losyon.
<laughs>
Biraz söyle.
Losyon.
Göt. Hocam.
Ay yok. Göt değil.
İki hece bak.
İki kelime.
İki hece.
İki hece.
Hece. Losyon.
Oğlum bak göt diyor ya.
Hayır hayır hayır.
Oğlum bana burada göt diyor.
Hayır yok demiyor.
Müteşekkir.
Bu ne değişiklik?
5.
Saat 3'e falan geldi. Yaklaştı 3'e.
Saat 3'e yaklaştı.
Yaklaştı.
Hafiften gözlerimi kapatıyor böyle.
Kaç saat geçti bu zamandan? 12'de falan başladık. 12'de başladık.
Sözelciyim ben. Ben sözelciyim.
12, 12 saat geçse 12 olur. 12 saat.
12 olur.
12 saat 15, 13, 14 saat.
15 saat olmuş.
15 saat olacak.
15 saat olmuş.
Q37. Evet.
Ve zaman geçmiyor. Ben de şöyle düşündüm. Eskiye dönüp şöyle bir PlayStation 3 oyunlarından teker teker sabaha kadar oynasam mı yani? Bilmiyorum. Şimdiden çok uyku bastı açıkçası yani. Hava da zaten çok karardı. Baksanıza.
Güzel bir şey oldu. Elektrik gitti. Trafo patladı bizim binanın. Şöyle diğer tarafı gösterebilirim.
Niye bu böyle İzmir depremini yorumlayan şeyler gibi?
Burada da. Aynen, ben Abdullah Kiğılı'yım bak.
Saatte 4-5 falan olması lazım.
Aynen, saati göster abi.
Elektrik falan tamamen gitti. Kahve falan yapacaktık. Kahve falan da bir şey de yapamadık. Hiç elektrik falan da yok. Büyük ihtimalle sabaha kadar da gelmez, bu saatte yapılacağını düşünmüyorum.
Bu bize bir işaret.
Düzelmez. Ama uyumayacağız. Böyle gerçekten oturacağız karanlıkta.
Videoyu kesik. 20 saat uyumama challenge. Ben yattım abi.
Yok abi yok. Devam. Sıkıntı yok. Saat 4.
Ya otur 2 saat 2 saat böyle oturacağız.
2 saat sonra güneş açıyor. Güneş açıyor. Aynen öyle.
Böyle konuşuruz, sohbet ederiz, bir şey de yapamayız. Telefon şarjı da bitiyor. Böyle ışıklı tutamam.
Karanlığı gösteriyorum değil mi?
Ne yapıyorsun telefon?
Evet arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Durum değerlendirmesi alayım.
Ne?
Durum değerlendirmesi.
Durum değerlendirmesi.
Elektrik yok, hiçbir şey yok. Sadece Batuhan'ın şarjı var. İnternet de yok.
Güneş doğdu. Güneş ışığımız var. Elektrik hala gelmedi. Ne zaman gelir bilmiyoruz.
Ben çok enerjiyim.
Canımız sıkılıyor, uykumuz geliyor, uykumuzu dağıtmamız gerekiyor.
Ne elektriği?
Elektro.
Meksika dalgası.
Al,
Ver.
bak.
Uf. Neyiz biz ya?
İlk defa amuda duruyor şu an.
Tamam.
Yaslayamadım abi.
Al yasla al.
Sabah saat 7.
Bırak bakayım. Asla uykum yok. Hayır hayır.
Kafama vurdu.
Sabah oldu hala. <laughs> Yani gerçekten uykudan öleceğim artık. Çok zor bir şeymiş ya. Nasıl daha bir gün daha dayanacağım ki? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Hı?
Asla uykumuz yok. <laughs> Asla uykumuz yok.
Benim çok enerjim yok gibi sanki.
Benim var, bütün uykum kaçtı.
Senin var mı?
Dans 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 dans. La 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 la.
Kim ne derse desin aşk için.
Dur düşüyor.
Çip var diyor.
Adamlar aşı yapıyor. Türkiye'dekiler diyor ki içine çip koyacaklar diyor. Biz diyor kontrol edecekler.
Nereden vuracaklarmış iğneyi?
Koldan.
Koldan. Mikroçip.
Mikroçip olacakmış. Bizi Bill Gates kontrol edecekmiş.
Bilgilerimizi alacakmış.
Ha. Bana ihtiyacı varmış.
Bilgilerimiz yok muymuş onda? Allah Allah.
Aşı.
Cyberpunk diyor. Kulak arkasında çip var diyor. Elon Musk diyor. Ele geçirecek diyor.
Allah.
Şu anda saat bakın 13 Aralık 2020, pardon <laughs> artık kafam kaldırmıyor. Saat 19.30. Kaç saattir video yapıyorum? 5 saattir yani gerçekten artık kafam kaldırmıyor. Uyumam lazım artık ya. Bu neymiş böyle ama Allah aşkına.
Kafein almak lazım. Ama açım da. Zor.
Elektrik gidince şey de yapamadık, kahve de yapamadık.
Hı.
Yani kimsenin yemekle uğraşmak istemediği için bir kart oyunuyla.
Kart oyununda yapacağız. Kartta da en büyük çeken, en küçük çeken diğerlerini ısmarlıyor. Gösterme ya, bakma anlamında.
Ben gösterme dedi ama.
Neyse tamam, gördü kendi abi.
Yok yok sayılmaz bir de.
Bir şey olmaz oğlum, sen gördün mü fark etmez. O görse kaç yazar, şansa çekiyor.
Ama
Biz görsek kaç yazar. Bakmayın dedim ya, nasıl bakıyorsunuz ya, çıldıracağım bak, ben bakmadım ne güzel. 3 2 1 deyip aynı anda kaldırıyoruz. 3 2 1 9 Papaz kız.
ya bana iki geldi ya.
Kanka bitti ya.
Hadi afiyet olsun.
<laughs> Kanka sınava geç kaldın.
Nazif.
Nasıl?
ÖSS'yi kaçırdı.
ÖSS'yi kaçırdı. Kanka sınava geç kaldın.
Salak.
<laughs> Nasıl?
Mal oturtturma gerizekalı. Çık lan odamdan.
Bir şey demek ister misin?
Odamdan çık.
Ay. Uğur hala bak. Herhalde benim de bir iki saatim kaldı.
YouTube analizi yapıyoruz. Boş geçiyor şu anda.
Evet, şu anda saat 10:14. 12'de zaten bitiyor saat. Şu anda rüzgardan pek anlaşılmıyor olabilir. 12'de bitiyor bu 48 saat olayı ve gerçekten artık öleceğim. Niye böyle saçma sapan bir şey buldum fikri böyle yani Allah da kahretmesin. Ama şöyle bir şey var. Zaten biz 12'de hani videoyu başlattık, tamam, 12'den 12'ye kadar 48 saat 2 gün. Ama şöyle bir şey var. Biz o gün 12'de yani bizimkiler uyandı büyük ihtimalle 12'de. Ama ben saat 9.30'da falan uyanmıştım o gün zaten. <laughs> İşim vardı. Yani çoktan 48 saat oldu bir. Bir de şu anda ben işe gidiyorum. Bizimkiler saat 12'de direkt yatacak, uyuyacak. Ben akşam anca uyuyabilirim. Böyle de iş olmaz ki ya.
Bir kaybım daha var. Bir kişi daha kaybettik. Uyuyor burada. Dayanamadı. Baya gitti yani. Ama ben dayanacağım. Biraz daha ama bilmiyorum hiçbir şekilde. Olursa da ben çekeceğim zaten. İkisi gitti. Yani aslında şu an ben kazanmış oldum da. Tabii 48 saate şey yaparsak daha iyi olur. Neyse hadi. Bye.
Evet, saat 12 oldu. O sonunda netledim. O videonun sonunda netledim, görüyorsun. Evet, 12.05 oldu. 5 dakika geçti hatta. Bilmiyorum artık bizimkiler ne yaptı ne etti. <laughs> Uyudular mı kazandılar mı bilmiyorum. Neyse. Ben artık valla fenalaşacağım gerçekten, çok kötü. Neyse o zaman bu videoyu ben kapatayım. Hadi görüşürüz bir dahaki videolarda. Böyle video konseptim olur.